Abi hadi ne olur vs atalım bak, gerçekten sadece iki dakikamız alacak, çok fazla bir vakit almayacak. Lütfen ne olur ne olur bak lütfen ya, hadi lütfen kırma benim gibi güzel bir kız. Hadi lütfen iki dakikalık vs sadece.
Ben makyajsız da güzelim. Gayet de güzel tokatlayacağım birazdan. Bunların hepsi bir avans. Ondan dolayı yani. Şimdi güzel kıza tokatlandım demedim.
Ha, bu avaz mıydı? Ama bak bak.
Sonuçta sen de böyle güzel bir kıza vs atman şerefine erişmiş olacaksın diyorum ya.
Yani diyorum yenileceğinden korkacağından şu an oynayamıyorsun benimle V S'ye atmıyorsun ama bak diyorum sana mobilden geleceğim zaten. Gerçi mobilden bile tokatlayacağım ama işte yani yapalım, iki dakikanı almayacak bir V S lütfen ya, bak güzelliğimle tokatlayacağım seni, ne güzel işte güzel bir kıza tokatlanmış olacaksın daha ne. Diyorum ya hadi lütfen yapalım zaten bak yani güzel tatlı sevimli. Ay Allah'ım şu an kendimi çok sevdim ya. Hadi hadi ne olursun.
Güzel değilsin ne demek ya? Aa! Sonunda güzel kızla oyun oynama şerefine eriştim.
<laughs> Direkt ego başladı ya. Daha video açılış yapmadım Allah ya. Aleyna hoş geldin.
Buldum abi. Nasılsın?
İyiyim valla, sen nasılsın? Arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Bugün başlıktan ve videonun başındaki ufak teaser'dan da gördüğünüz üzere egolu kızla vs atıyoruz. Güzelmiş kendisi. Öyle diyor. Ee, öyle misiniz hanımefendi?
Tabii ki de öyleyim yani.
<laughs> Oy.
İnsanlar zaten seni görünce onlar da diyecekler.
O zaman şöyle bir yere yatıralım da egon da bitsin seninle birlikte ya. Vallahi çok egolusun ama ya.
Ama burada çok küçük bir sıkıntı oluştu. Çünkü şöyle daha yeni başladım ve bugün hele hiç girmedim.
Ne gibi?
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Ondan kaynaklı.
<laughs> Ben zaten sabahtan akşama kadar oyun oynuyorum. Hiç işim gücüm yok. Elim hep sıcak. Ondan sonra da sizi V S'ye çağırıyorum. Ya arkadaşlar böyle bir şey yok, görüyorsunuz. Yani sabahtan beri diyeceğim ama yalan, üç dört gündür bana yalvarıyor kendisi. Yok ben çok güzelim, güzel olduğum kadar da iyi oynuyorum da. Yok şöyle de böyle de ama üç sıfır oldu Aleyna. Bir güzel makyajını yapmayı unuttun galiba sen.
Ben makyajsız da güzelim. Gayet de güzel tokatlayacağım birazdan. Bunların hepsi bir avans. Ondan dolayı yani. Şimdi güzel kıza tokatlandım demedim.
Ha, bu avaz mıydı peki? <laughs>
<laughs> O da avanstı. Öyle diyelim. Öyle olsun bence. Hiç zorlamayalım.
İyi tamam. O zaman şöyle güzel bir vuruş yapacağım sana. Ay olmadı.
O biraz zor yalnız. Hayır, hayır, hayır.
Ya bunu döndürmem lazımdı, olmadı ya. Aleyna peki bu güzelliğin, senin söylediğine göre güzelliğin nereden geliyor?
Güzelliğim Allah vergisi.
He, İzmirli olmanla bir alakası yok yani.
Allah demiş. Kesinlikle alakası yok. Allah demiş ben bu kızı güzel yaratayım.
<laughs>
Öyle bir yaratıvermiş beni.
Ha, özene bezene yaratmış seni.
Aynen öyle. Özüne özüne görmüyor musun? Yani fotoğrafıma bakınca anlayacaklar diyorum. Herkes diyecek.
Yani dediğim gibi arkadaşlar, e, benim kardeşim, e, seviyoruz kendisini. Ama egosu çok fazla ya. Çok artmış egosu. Yani ben Aleyna'yı bayağıdır tanıyorum aslında. Hani sohbetimiz muhabbetimiz vardı ama o kadar çok yakın değildik. E, sürekli işte V S atalım muhabbeti olmuştu aramızda. Hatta bir atışmıştık bir ara. V S atalım, seni yenerim, seni yendim. İşte şöyle yapacağım, böyle yapacağım muhabbeti. Ama olmuyor gibi Aleyna sanki.
Ama saklanırsan olmaz ki yani saklanmaman <laughs> gerekiyor.
<laughs> Ha, direkt üstüne koşayım değil mi ölümsüzlüğüm varken? Bunu istiyorsun değil mi?
Yani öyle değil karşı karşıya oynadığımızda ben seni gördüğümde görüyor. Biliyorum.
Gördüğünde gö diyordun, gö kaldı orada. Bir göremedin galiba.
Yok sesim kesilmiştir. Kesinlikle öyle bir şey yok. Birazdan geçeceğim.
<laughs>
Bunların hepsi avans.
Tabii tabii tabii. Peki güzellik avantajını ne zaman kullanmayı düşünüyorsun bu oyunda?
Biliyorum.
Ben hiçbir kızın böyle bir şey kullandığını görmedim bugüne kadar.
Öyle küçük bir sıkıntı oluşuyor orada.
Evet.
Kullanamıyorum şu anda ama şundan dolayı daha hiç ayılmadım. Ondan kaynak.
Ha öyle. Yani normalde tokatlarsın yani.
Daha kendimi görmedim. Kesinlikle ben daha kendimi görmedim.
Kendini görüp gaza mı geliyorsun? Ne yapıyorsun?
Kendimi görsem evet çok güzelim.
<laughs> Yani arkadaşlar ben taktiği anladım bak. <laughs> Beni güldürerek öldürmeye çalışıyor. Başka bir amacı yok bu kızın. Belli oldu. Tamam.
Yok alakası yok.
Ben yer miyim bu numarayı?
Tamam güldüğünde evet
Yedim. Yemiş olabilirim birazcık. <laughs> Vallahi Aleyna.
ama sen de bunu biliyorsun.
He?
Sen de bunu biliyorsun yani.
Neyi biliyorum ben?
Kardeşsin sonuçta dedim böyle güzel kardeşim tabii ki de diye.
Ya güzel kardeşim derken ben herkese güzel kardeşim diyorum yani. Sen bunu kesinlikle yanlış anlıyorsun.
Ben sonuçta güzelim. Bu beni alakadar etmez. Bana güzel denen her kelime benim içindir.
Ya yemin ederim gördüğüm en egolulardan biri sen olabilirsin bu arada. Egolu Velet videolarımızı izliyor musun? Oradan mı gelmek istedin peki bu Egolu Velet serisine?
Aslında birçoğunu izledim zaten. Anladığım kadarıyla kanalda iki ya da üç tane bir egolu velet olması gerekiyor ama ben velet değilim.
Evet.
Sıkıntı orada.
Ha, sen egolu büyük mü oluyorsun? <laughs>
Galiba biraz öyle oluyor. Sana göre velet oluyorum ama aslında mantıken abiciğim.
Bak şeyi kabul etmen güzel. Egolu olduğunu kabul etmen güzel. Mesela ee, çok güzel bir kız değilsin. Ee, orada seni bir gazlamışlar. Egon yükselmiş. İşte ben çok güzelim, çok güzel oynuyorum. İşte ben mükemmel kızım. Aman Allah'ım neler yapıyorum ben falan. Bize sökmez bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelen geçene tokat manyağı yapar yollarız. Aleyna ama yani biraz oynasam mı artık? Birazcık oynasam mı artık?
Bence de biraz oynamam gerekiyor.
Ya istersen bir iki yüz saniye mola verelim.
Ama şey,
Bak git bir makyaj yap. Güzelleş, ondan sonra gel. Sen şu anda büyük ihtimalle makyajlısın. Sabahleyin kalktın işte, e, no make-up. E, çirkin olabilirsin. E, onun için bir makyajını yap gel bence sen.
ben her türlü güzelim öncelikle. Bunu bir anlaşalım bu konuda.
E?
Ve çok güzel değilsin ne demek ya? Aa lütfen.
Aa! <laughs>
Allah yaratmış değerini bilelim yani.
Yani tamam Allah yaratmış, biz kimseye hiçbir laf etmiyoruz ama sen yani benim kafamı Instagram'da uzun zamandır şişiriyorsun. Ben çok güzelim, güzel olduğum kadar da güzel oynuyorum. Aman Allah'ım ne kadar mükemmel bir insanım ben. Aman Allah'ım seni tokatlayacağım diye kafamın etini yiyor musun yemiyor musun?
Tabii ki de yiyorum ama şundan dolayı yani. V S atsak ne olur ki? Sonuçta sen de böyle güzel bir kıza V S atman şerefine erişmiş olacaksın diyorum ya.
Ama bak vaktim yok. <laughs>
Daha ne?
Ya Aleyna.
Ama sakin oyna. Ama
<laughs> Ya yemin ederim arkadaşlar ben bu kadar yani yok Egolu Ahmet'miş, yok Doruk'muş, hepsi yalan ya. Bu Aleyna kadar yemin ederim Ale ama egolu birini görmedim ben. Ama Aleyna yani sen beni kandırdın ama ben güzel oynuyorum falan dedin. Hiç hiç yok yani.
ben gayet güzel oynuyorum. Sen hileyi açmışsın.
Hileyi açmışım ben ha? İşim gücüm yok, hile açacağım seni yenmek için ya Aleyna bırak.
Evet.
Aleyna peki sen demiştin ki ben güzel olduğum kadar da güzel oynuyorum. Peki kötü oynuyorsun. Bence güzel değilsin ki.
Bence gayet güzel oynuyorum.
Buradan buradan bu çıkarım çıkıyor ama.
Bunların hepsi avans şu an. Hepsi avans. Avans hepsi. Bak bunların hepsi avans. Daha dört dakikamız var.
Ha dört dakikada beni tokatlayacaksın.
Ondan
Sıfır kill yani ben hiç ölmeyeceğim. Sen beni on kere öldürüp öne mi geçeceksin? Öyle bir planın var.
evet. Böyle bir planım var.
Beni bugüne kadar hiç kimse on kere arda arda öldüremedi. Haberin olsun.
Ben yaparım ama onlar hiç kimse. Ben Aleyna. Öyle bir farklılık var.
He. Egolu diyorsun yani. Şöyle o...
Bence bitmeyecek o iş. Göreceksin bak.
Bak mesela şöyle bir kere <laughs> örnek a, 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 ne oldu?
Örnek al.
Kaldım böyle.
Oradaki e, aim problemi yaşamış olabilirim.
Sen genel olarak aim problemi yaşıyorsun ama. Mesela şu anda yaşadığın gibi.
O çok güzel aslında ama benim oyunumda bir problem var şu anda.
Ee, tabii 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 tabii.
Kesinlikle benlik bir durum değil.
Ama bence bak dediğim gibi her zamanki gibi bak egonu bırakırsan kenara e, biraz kendini geliştirebilirsen güzel oynayabilirsin. Bak mobilden on kere öldürdün beni. Gerçekten başarılısın ama bu genellikle güldüğüm anlara denk geliyordu.
Yani sonuçta oynuyor muyum? Oynuyorum şu anda. Hiç bilmiyordun sanki.
Ee, benim açımdan biraz sıkıntılar başlamış olabilir bu arada. Ee, A R oynuyoruz ama Aleyna'da Groza var. Yani bu havaya ateş etse ölüyorum zaten genellikle. Gördüğünüz gibi. Yani havaya ateş etse ölüyorum arkadaşlar. Bu Groza çok tehlikeli ya. Aleyna peki insanları yenebiliyor musun sen genel olarak T D M'de?
Groza'yı da oynamasını bileceksin. Tabii ki. V S'lerde genel olarak aslında M yirmi dört atıyoruz.
Hı.
Çünkü biliyorsun ki A R çok sıktı.
Evet.
Bir eğlencesi kalmıyor. Orada genellikle yani birleşik de zar zor verdiriyorum insanlara karşı.
Ya o kadar iyi olduğunu ben tahmin etmiyorum. Büyük ihtimal erkekler senin güzelliğine kalıp sana bilerek ölüyorlar. Sen de insanları yeniyorsun. İşte hop orada gazı getiriyorlar seni falan filan. Ee, ama bize sökmüyor bu işler gördüğün gibi.
Ama sen de güzelliğini kabul ediyorsun bak şu anda o var yani.
Bak ben senin güzelliğini kabul etmiyorum bak. Ben orada sana tamamen sadece güzel kardeşim demiştim. Onu da hitap şekli olarak kullanmıştım. Sen hemen gaza geldin güzel kardeşim, ama bak senin güzelliğimi kabul ediyorsun diye. İşte kesinlikle benimle alakalı bir şey değil yani. Hop.
Çünkü herkes bana zaten yeterince güzel dediği için ben güzel kelimeleri biraz kendim algılıyorum.
Yalnız sen bir sonradan açıldın. Galiba oyun oynarken de ruj sürmeye falan mı başladın sen?
Evet bir açıldım.
Bir güzelliğini arttırıyorsun galiba şu anda.
Galiba diyeceğim ama aslında şöyle bir sorunumuz var ki ben şu an hiç bilemem. Ondan kaynaklı ben direkt tokat
Ee, o kadar mükemmelim falan filan diyordun. Tokat bir şey diyordun, tokat falan. Tokat istedi galiba canım. <laughs>
orada küçük bir sıkıntımız oluşmuş olabilir ama kesinlikle hiçbir şey yok şu anda.
Aleyna senin yaşın kaç peki?
Alacağım yani beş fark. on dokuz.
on dokuz yaşındasın. Ne zamandır oynuyorsun P U B G'yi?
Evet.
Bak yaşın küçük ya.
Ee, yaklaşık altı yedi ay.
Uyku saatin kalkmıştır. Geç yerine yat kardeşim. Burada soğuk hani yerler üşütmezsen. Kalk yerine yatsan.
Yani ama öyle de demesek mi sanki ya?
Ya. <laughs>
Olmadı.
Aleyna valla güldürdüğün anlar haricinde beni öldürebildiğin an yok biliyorsun değil mi?
Yo gayet de güzel olurdu. on dört yaşın hepsinde güldüğümü zannetmiyorum ben. Ama ama ama.
Evet evet çok güldürüyorsun beni <laughs> ama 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 kaldın öyle bir. Ya sen konuşurken oynayamıyorsun galiba. Böyle büyük bir sıkıntım var.
Evet çok büyük bir sıkıntı var. Ya konuşacağım ya oynayacağım.
He.
Net bir şekilde.
Aha.
Hayır.
Oradan da gelmezsin ya.
Hayır hayır.
<laughs> Oradan da gelmezsin ya. Aleyna yenildiğini kabul ediyorsun herhalde. Bundan sonra bu kadar egolu olmayı düşünmüyorsundur. Şöyle bir bombaya da oturtayım seni. Gider ayak.
Kesinlikle düşünüyorum. Nasıl egolu olmayayım? Bu kadar güzellikle
Peki bu kadar güzel olduğunu söyleyen kim sana?
kendim.
E, millet söylemiyor yani.
Yani millet söyledi ben onları kayla anlıyorum. İnsanın kendini beğenmesi yeter çünkü.
Sen kendini çok fazla beğeniyorsun bence.
Evet, fotoğrafa bakınca anlaşılıyordur zaten.
<laughs> Al işte. Ya arkadaşlar yemin ederim bu kadar egolu olunmaz ya. Kızlar siz de bir yorum yazın bakayım erkeklerde. Aleyna sizce egolu olduğu kadar güzel mi değil mi? Şöyle bir bombamızı da atalım tekrar Aleyna'ya. Aleyna bombayı oturdun şu anda biliyorsun değil mi?
Hepsini spamlayacaklar sana güzel güzel diye. Sen rahat ol.
Hayır kesinlikle egolu velet diye spamlayacaklar seni. Hop şöyle oh güzel.
Au.
Ee, bitti. Maçımız bitti. Aleyna bak burada güzel bir köşe var. Şu köşeye oturup ağlayabilirsin. Şuradaki köşemiz var.
Yok. Hiç ağlamama gerek yok.
Ee, artık bundan sonra gelip şey yapmazsın değil mi? Hani abi gel V S atalım, abi gel ben senin güzelliğimle tokatlayacağım falan diye bir muhabbet dönmez herhalde artık aramızda.
Tabii ki dönecek şu an ısınmadığım için böyle oldu. Kendimi diyorum ya aynada görmedim. Telefonun arkası bana yetmiyor yani. Ondan kaynaklı oluyor.
Tamam tamam. Tamam Aleyna. on yedi kill sana verdim. Hani bu tamamen e, kardeşliğimizden kaynaklı. Çok fazla izinli. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.